Bismillahirrahmanirrahim. Bugün salavat çekmek nerelerde farz olur? Nerelerde vacip, nerelerde sünnet, nerelerde müstehap olur? Ya da tam tersine nerelerde haram ya da mekruh olur? Bunları göreceğiz. Fetekunu fardan fil umri. Ömürde bir kere bunu söylemek farzdır. Yani salavat çekmek ömürde bir kere farzdır. Ve vaciben kullema zükira. Yani Efendimizin adı her anıldığında salavat çekmek ise vaciptir. Ale sahih, sahih olan görüş budur demiştik. Ama bununla beraber eğer bir mecliste tekrar edecek olursa, Peygamberimizin ismi birkaç defa anılacak olursa, burada bir defa onu söylemek yeterlidir e, demiştik. Sahih kabul edilen görüşe göre. Ve haramen e, inde fethi taciri meta'ahu. Peki ne zaman haramdır salavat çekmek? E, tüccarlar mallarını müşterinin önünde açarken o mala rağbeti artırmak için, onun güzelliğini göstermek için Allahümme salli ala Muhammed gibi mesela bu şekilde e, tam malı açtığı sırada bu şekilde salavat çekerse bu haram olur denilmiş. Yani burada zahirine bakılırsa haram değil de tahrimen mekruh demek lazım. Ee, tüccar kumaşı açarken Subhanallah dese, bakın Fetevai Hindiye'den aktarıyor. Subhanallah diyerek müşterinin önünde bu şekilde rağbetini, kumaşın, kumaşa rağbeti artırmak istese ya da Peygamberimize salavat getirerek kumaşa olan rağbeti artırmak isterse, yuridu bihi i'lamel müşteri, böyle diyerek müşteriye şunu bildirmek istiyor. Yani cevdete fevbihi, kumaşın güzelliğini bildirmek istiyor. Fezelike mekruhun. Bu mekruhtur denilmiş. Ve kedel harisu, hatta bekçi bile, bir bekçi bile e, <clears throat> kendine olan rağbeti, güveni artırmak için bu şekilde salavat çekerse, e, çünkü li'ennehu ye'huzu lizalike semenen, yani para aldığı bir iş için, e, bir ticarette veya para aldığı bir işte kendine olan rağbeti artırmak için bu şekilde söylerse demek ki tahrimen mekruh olur diyorlar. Şöyle bir örnek de geçiyor kitaplarda. Ve kezel fukkaiyu izâ kâle zâlike inde fethi fukkaihi ala kassi tervicihi ve tahsinihi ye'semu denilmiş. Yani fukkai dediği bir şıracı, tam şırasını müşterilerin önünde açarken ona olan rağbeti artırmak için böyle Subhanallah derse ya da salavat çekerse ye'semu, günahkar olur, tahrimen mekruhtur. Benzer şekilde yumne'u izâ kadime vahidun minel uzemâ ila meclisin.
Ee, bir alim ya da bir e, devlet büyüğü bir meclise geldiği sırada Subhanallah denilirse, e, salavat çekilirse neden çekiliyor? İ'lâmen bi kudumihi. İnsanlar e, çekilsinler, ona yer versinler. O devlet büyüğünün geldiğini ya da alimin geldiğini onlara bildirmek için e, bu kullanılırsa e, yine aynı şekilde ye'femu, bu, bunu söyleyenler, bunu yapanlar günahkar olurlar. İnsanlar onlara yer versin ya da onun için ayağa kalksınlar diye e, böyle yaparlarsa günahkar olurlar denilmiş. Yani tahrimen mekruh olur. Demek ki salavat çekmenin tahrimen mekruh olduğu ya da bir diğer ifadeyle haram olduğu yerler bunlar. <clears throat> Sünnet olduğu yer neresi? Ve sünneten fis salat. Namazda son oturuşta sünnettir salavat çekmek, yani salli barik okumak. Nafilelerde ilk oturuşta da e, ama revatip olmayan, yani öğlen namazının sünneti, ilk sünneti, e, cuma namazının sünneti, sünnetleri, buralarda salli barik okunmaz ama bunun dışındaki nafilelerin hepsinde ilk oturuşta salli barik okunur. Bu sünnettir demiştik. Cenaze namazında da e, eğer evet salli barik okumak sünnet malum. E, namazda bu yerlerde de demek ki salavat çekmek sünnet. Ve müstehabbeten fi kulli evkatil imkan. Peki nerelerde müstehaptır salavat çekmek? İmkan bulunan her vakitte salavat çekmek müstehaptır. Peki bunun bir istisnası var mı? Yani bakın ne demiş? Haysu la mani'a. Eğer bir engel yoksa, bir mani yoksa her vakitte salavat çekmek müstehaptır. Peki bunun e, mesela şöyle şey yapmışlar. E, örneklendirmişler. Yevmil cuma. Cuma günü, cuma gecesi, cumartesi gününü rivayetlerde görebiliyoruz. Pazar gününü, perşembe gününü yine rivayetlerde görebiliyoruz. Buralarda müstehaptır. Sabahleyin, akşamleyin, mescide girerken, mescitten çıkarken salavat çekmek. Ve inde ziyareti kabrihi şerifi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimizin kabri şerifini ziyaret ederken, inde Safa vel Merve, Safa ve Merve sırasında, Yani Safa ve Merve e, vakfesi sırasında. Ve fi hutbetil cum'ati ve gayriha, Cuma hutbesinde ve diğer hutbelerde, bayram hutbesi olsun, nikah hutbesi olsun, e, Kur'an hatmi hutbesi olsun, hutbelerde bu şekilde e, salavat çekmek müstehaptır. Ve akibe icabetil müezzini, e, müezzine sözle icabet ettikten sonra e, ezana sözlü olarak icabet edilir. Ezanın akabinde salavat çekmek müstehaptır. Ve indel ikameti, kamet getirilirken salavat çekmek müstehaptır. Ve evvele duai ve evsatehu ve ahirehu, duaya başlarken tam ortasında ve duanın en sonunda salavat çekmek müstehaptır. Böyle duaların reddedilmeyeceği e, rivayet ediliyor. Ve akibe duail kunut, kunut duasının akabinde müstehaptır. Yani bakın namazda da <clears throat> salavat çekmenin müstehap olduğu bir yer var. O da vitir namazında kunuttan hemen sonra orada yapıla, yap, mesur olan dualar yapılabiliyor. Kunut dualarının akabinde bu salavat da söylenmek müstehaptır denilmiş. Ve indel ferâi minet telbiye, e, telbiyeden haçta telbiye bittiği zaman, telbiye ne zaman bitiyor? E, işte bayramın birinci günü e, telbiye kesildiğinde e, salavat çekmek müstehaptır. Ve indel içtimai, e, içtima anında, yani Müslümanlar bir araya geldiklerinde, vel iftirak, e, Müslümanlar birbirlerinden ayrılırken, ve indel vudu'i, abdest alırken salavat çekmek müstehaptır. Ve inde taninil üzün, kulak çınlaması anında salavat çekmek müstehaptır. Ve inde nisyani şey'i, bir şeyi unut, unuttuğumuzda onu hatırlayabilmek için salavat çekmek. Ve indel vaazı <clears throat> ve neşril ulum, vaaz ederken, vaaza başlarken yine e, ve neşril ulum, e, bir ilmi bir meseleyi öğretirken e, salavat çekmek. Ve inde kıraatil hadisi ibtidaen ve intihaen, hadis okumaya başlamadan önce ve, ve bitirirken, e, ve inde kitabeti suali vel futya, e, fetvayı yazarken, o fetvanın ya da soruyu yazarken, ve inde kitabeti suali vel futya, soruyu yazma anında veya fetvanın fetvayı, onun cevabını yazma anında salavat çekmek müstehaptır. Ve likulli musannifin, Kitap yazan, e, kitap tasnif eden herkesin e, buna başlamadan önce <clears throat> ve derisin ders veren herkesin e, yok ve derisin ders okuyan, ders yapan herkesin ve müderrisin ders verenlerin e, ve hatibin hutbe okuyan hatiplerin e, buna başlamadan e, ya da hutbe sırasında salavat çekmeleri ve hatibin dünürcülüğe giden ve mütezevvicin e, evlenen ve müzevvicin ve evlendiren kimselerin salavat çekmeleri müstehaptır. Ve fir rasaili <clears throat> mektuplarda, risalelerde salavat, salatü selam getirmek ve beyne yedey sairil umuril muhimme ve diğer bütün mühim işlerde, işlerin başında salavat çekmek ve inde zikri ev simai ismihi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimizin ismini zikretmek anında e, ya da onun isminin zikredildiğini duyduğumuzda, ev kitabetihi e, ya da onun ismi yazıldığında, yazdığımızda salavat çekmek ve onu gerekirse yazıya geçirmek e, müstehaptır. Tabi ne kime göre müstehap? İnde men la yekulu bi vücubiha. Bu bunun vacip olduğunu söylemeyenlere göre müstehap. Daha önce söylemiştik, bunun e, vacip olduğu görüşü daha tercihlidir. Delillere daha muvafıktır. Dolayısıyla Peygamberimizin ismi anıldığında, Peygamberimizin ismi işitildiğinde salavat çekmek vaciptir. Hakeza onun ismi yazıldığında da salavat çekmek e, <clears throat> vaciptir diyebiliriz. E, burada ulema e, Peygamberimizin ismini yazdığımızda akabinde e, bir salavat cümlesi, bir dua cümlesi oraya yazmayı e, <clears throat> gerekli görmüşler. Bunu yapmayanların Peygamberimiz tarafından o e, <clears throat> Peygamberimizin tehdidine maruz kalabileceği konusunda uyarılar yapmışlar. Dolayısıyla bu konularda da dikkatli olmakta yarar var. Keza fi şerhil fasi ala delailil hayrat. Ee, bunu Delailül Hayrat'ın şarihlerinden e, Fasi'nin şerhinde bu şekilde görebilirsiniz. Ve galibuha mansusun aleyhi fi kütübine. Ee, bunların çoğu bizim Hanefi fıkıh eserlerimizde de geçmektedir.
Evet, bunlar müstehap olduğu yerlerdi. Ve mekruheten fi salatin gayri teşehhudin ahirin. Namazda salavat çekmek mekruhtur. Ee, demek ki müstehap olan şey, sünnet olan yerler vardı namazda. İlk oturuşta, son oturuşta ve nafile namazların ilk oturuşunda. Ee, ondan sonra cenaze namazında, bir de vitirde kunut duasının hemen akabinde buralarda meşrudur. Ama bunun dışındaki yerlerde salavat çekmek namazda mekruhtur. Ee, zaten burayı istisna ediyor. Bakın gayri teşehhudin ahirin, son oturuş müstesna. Mekruh olduğu yerleri e, başka mekruh olduğu yerler var mı? Oralara bakalım. Evet, tukrahu salatu aleyhi sallallahu aleyhi ve sellem fi seb'ati mevadiyah. Yedi yerde mekruhtur. Cima sırasında, yani cinsel ilişki, ve hacetil insan, e, defi hacet sırasında e, ve şöhretil mebi'i, e, malı malın revaç bulması için, mala insanların rağbeti artsın diye tüccarlar eğer bunu söylerlerse, e, vel asrati, e, bir kimsenin ayağa takıldığında, tökezlediğinde, e, ve taaccubi, şaşırdığında, taaccüp ettiğinde e, bunları söylemek mekruh şeklinde geçiyor kitaplarda. Bunun gerekçesi şöyle olabilir. Belki çok açık değil ama yani bu durumlarla ilgili özel dualar olduğu için e, Peygamberimize salavat çekmek yerine o özel duaları belki söylemek daha uygun olur diye düşünülmüş olabilir. E, ve zebhi, hayvan boğazlarken e, Allah'ın ismini anmak lazım. Peygamberimize salavat değil. Orada Allah'ın zikri özellikle isteniyor. Peygamberimize salavat çekmek yerine Allah'ı zikretmek gerekir. Vel utasi, yine aynı şekilde hapşırık, hapşıran kimse e, hapşırdık, hapşırdıktan sonra Allah'a hamd etmesi lazım. E, salavat çekmesi mekruh olur diye kitaplarda geçmiş. Ala hilafin fis selasetil ahiret, yani yalnız bu son üçünde e, bir ihtilaf var diye e, Delailül Hayrat şerhinde belirtmişler. Ancak bizim ulemamız o son üçünü de kitaplarda almış. Mesela Eşşir'a, Eşşir'ada e, bu meseleler geçiyor. Şöyle geçmiş. Ve la yezkuruhu indel utas. Hapşırır, hapşıran kimse hapşırdıktan sonra salavat çekmez. Ve la inde zebhi zebiha. Hayvan boğazlayan kimse salavat çekmez. Ve la inde teaccüb. Yine şaşıran kimse şaşırdıktan sonra böyle salavat, şaşırması anında salavat çekmez diye kitaplarda geçiyor.
Başka nerelerde çekilmez salavat? <clears throat> Mesela Kur'an okurken, Kur'an okurken Peygamberimizin ismini duysa ya da Peygamberimizin ismi Kur'an-ı Kerim'de geçse salavat çekilmez. Hutbe sırasında imam e, imam hutbe sırasında Peygamberimizin adını zikrederse yine salavat çekilmez. Neden? Divucubil insati. Çünkü hutbeyi dinlemek gerektiği için veya kıraatı dinlemek vacip olduğu için. Vel istimai fihime. <clears throat> Her ikisinde de, yani hem hutbede hem kıraatta dinlemek vaciptir. İçinden salavat çekebilir, yani kalbinden, ama diliyle bunu söylemez hutbe sırasında. Velev semi'a ismen nebiyyi ve huve yakra'u. Kıraat yapılırken ya da kıraat yaparken Peygamberimizin ismini duyarsa la yecibu en yusalliye, salavat çekmesi vacip değildir. Ve in feale zâlike ba'de ferâgihi minel Kur'an. Ama Kur'an-ı Kerim okumayı bitirdikten sonra böyle böyle duymuştum ben ismini diyerek salavat çekerse fehuve hasenun, bu güzel olur. Velev kara'al Kur'ane femerra ala ismi nebiyyin fe kıraatul Kur'ani ala te'lifihi ve nazmihi eftalu mine's-salati alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem fi zelikel vakt. Kur'an okurken Efendimizin ismi geçerse Kur'an-ı Kerim'i kendi nazmına bölmeden, telifini bölmeden okumaya devam ederse daha faziletli olur. Ee, ama Kur'an okumayı bitirdikten sonra salavat çekerse daha faziletlidir. Çekmezse de bir şey yoktur denilmiş. Evet, demek ki e, mekruh olan yerler var ve bunlarla ilgili bazı istisnalar var. Teşehhüd son oturuşta, namazda normalde mekruh ama son oturuş gibi yerlerde e, mekruh değil. Tahavi'ye göre Peygamber Efendimizin adı her geçtiğinde salavat çekmek vaciptir. E, ancak şu yerler müstesna demişler. Mesela ilk oturuşta Peygamberimizin adı geçtiği halde tahiyyatın sonunda e, salavat çekmek, salli bari okum, okumak caiz değildir. Vadımne salatin aleyhi, yine e, bir salavatın içinde Peygamberimizin adı geçtiğinde akabinde salavat çekmek gerekmez, vacip değildir. Bakın e, nafile namazların dışında, nafile namazların dışında ilk oturuşta salli barik okunmaz ama nafile namazlarda ilk oturuşta da salli barik okunur. Ve in zekere fihi ismehu sallallahu aleyhi ve sellem fessalatu fihi tukrahu tahrimen.
Eğer farz bir namazda peygamber ilk oturuşta peygamberimizin ismi geçtiğinde salli barik okuyacak olursa, yani ilk oturuşta salli barik okumak tahrimen mekruhtur. Fadlen anil vücub. Vacip olması şöyle dursun. Tahrimen mekruhtur demişler. Li'ella yeteselsele. Salavat çeken kimse tekrar salavat çekmez. Çünkü bu bir teselsüle götürür. Bel khassahu fi duraril bihar bi gayri zâkiri li hadisi men zükirtu indehu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne demişti? Benim ismim kimin yanında zikredilir de salavat e, çekmezse işte burnu yere sürtülsün denildiği için demek ki burada kimin indinde zikredilirsem, yani kim benim ismimi duyarsa demiş. Burada buradan anlaşılan şu ki demişler, Peygamberimizin ismini zikredene değil de onun zikredildiğini duyan kişilere vaciptir salavat çekmek. Böyle diyenler olmuş. Ama bu doğru değil. Yani tercih edilen bir görüş değil. Tercih edilen görüşe göre hem zikredene hem de duyana salavat çekmek vacip olur. Sadece bundan salavat çeken müstesna. Yani salavat çeken arkasından salavatın hemen arkasından bir salavat daha çekmesi vacip değildir. Felyahfaz, bunu iyice belle denilmiş. Evet, burada kalabiliriz. Buradan itibaren gelecek derste devam ederiz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.